Herkese merhaba arkadaşlar. Ünite 2, fasikül 6, test 1 ile devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar meb kazanım testindeyiz. Bu testte arkadaşlar analitik geometride işlemiş olduğumuz kısımlarla ilgili karma sorular çözeceğiz. Bakalım şimdi birinci sorumuz bize ne diyor? A noktası verilmiş A virgül B şeklinde analitik düzlemde 3. bölgedeymiş. 3. bölgede ise A'sı da eksi, B'si de eksi olduğunu ben biliyorum. O halde kaç tanesi doğrudur diyor bana. A artı B ifadesi arkadaşlar negatif olur. A çarpı B ifadesi pozitif olur. Eksiye artı olduğundan dolayı bu P noktası ikinci bölgededir diyor, doğrudur. A kareye B kare noktası. Arkadaşlar eksinin karesini alırsam artı, eksinin karesini alırsam artı birinci bölgededir. Doğru. Eksinin eksiye bölümü artıdır. B eksiydi. Artı eksi üçüncü bölgede olmaz arkadaşlar. Bu dördüncü bölgededir. O yüzden yanlış. Negatifin kübünü alırsam eksi, eksinin karesini alırsam artı olur. Eksiye artı dördüncü bölgede olmaz arkadaşlar. İkinci bölgede olur. O yüzden iki tane doğru şıkkım vardır. Evet, ikinci soruma bakıyorum. İkinci sorumda A noktası 1'e 3, B noktası eksi 2, eksi 1 noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık formülümüz x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesiydi. Buna x1, buna y1, buna x2, buna y2 dersem o halde 1 eksi eksi 2'den 3'ün karesinden 9 gelir. 3 eksi eksi 1'den de 4'ün karesinden de 16 gelir. 9, 16, 25 yani 5 elde edilir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki şekilde bir pastaneye ait paralel kenar şeklindeki reklam tabelası verilmiştir diyor. A eksi 3'e 2'miş. B noktası 2'ye 1 noktası olarak verilmiş. C noktası 4'e A noktası olarak verilmiş. Ve D de B'ye 5 olarak verilmiş. Benden A artı B'yi istiyor arkadaşlar. Şimdi o zaman ben buraya noktalarımı yazacak olursam eksi 3'e 2, B'ye 2'ye 1, C'ye 4'e A, D'ye D, B'ye 5 verirsem. Arkadaşlar paralel kenarın şöyle bir özelliği yok muydu? Karşılıklı apsislerin toplamı B artı 2 karşılıklı apsislerin toplamına eşitti. Yani 4 ile eksi 3'ü toplarsam 1 eşit. O halde B buradan eksi 1 elde edilir. Aynı şekilde karşılıklı ordinatlar toplamı yani 5 ile 1'i toplarsam 6 karşılıklı ordinatlar toplamına eşit, yani 2'ye artı A. O zaman A buradan 4 elde edilir. Benden A artı B istiyor. O halde A artı B değerim 4 eksi 1'den 3 elde edilir. Yani cevabım A şıkkıdır. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Şimdi doğrusal bir cadde üzerinde bulunan 3 ev verilmiştir diyor. Ali A noktasındaki evinden çıkarak C noktasındaki arkadaşını da alıp hiç beklemeden B noktasındaki tiyatroya gitmişlerdir. Yolun tamamında aynı hızla giden Ali AC arasını 9 dakikada, BC arasında 6 dakikada gitmiştir diyor. 6 dakikada gitmiş. A noktasını bana 2'ye eksi 4, B noktasını bana 22'ye eksi 9 vermiş. Şimdi arkadaşlar o zaman hızla yol aslında doğru orantılı değil midir? Yani ne kadar yolum benim kısaysa, pardon süreyle diyecektim. Süreyle arkadaşlar yol doğru orantılı değil midir? O zaman ne kadar kısa sürede gittiysem yol o kadar kısa olmalı. Ne kadar uzun sürede gittiysem yol da o kadar ne olmalı arkadaşlar? Uzun olmalı. O zaman şimdi bakacak olursam 9 ile 6'nın birbirlerine oranlarsam 9 bölü 6 aslında 3 bölü 2'dir. Demek ki AC uzunluğuna ben 3K, CB uzunluğuna ben 2K diyebilirim. O halde şimdi bakıyorum. 2'den 22'ye. İlk önce apsislere bakıyorum. 2'den 22'ye 20 artmış. 5K'da şuraya yazalım istiyorsanız. 5K'da 20 arttıysa K'da kaç artacak? 4 artacak. O zaman 3K burası. 3 kere 4 12 artacak. O zaman C noktası 12 artı 2'den apsisi 14 oldu. Aynı şekilde eksi y'lere bakıyorum şimdi. Ordinatlara bakıyorum. Eksi 4'ten eksi 9'a eksi 5 azalmış. Eksi 5 azalmış. 5K'da 5 azaldıysa K'da eksi 1 azalacak. O halde 3K'da eksi 3 azalacak. Eksi 4'e eksi 3 eklersem o zaman eksi 7 olacak. Yani C noktasıyla C noktasının apsisiyle ordinatının çarpımı 14 çarpı eksi 7'den arkadaşlar 14 çarpı eksi 7'den eksi 98 elde edilir. Yani cevabımız E şıkkıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Köşe koordinatları eksi 1'e 0 yazalım. <clears throat> Köşe koordinatları A eksi 1'e 0, B A'ya 7, C 8'e B. Noktaları üzerinde olan üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları, şurada da ağırlık merkezi var arkadaşlar. Bu da 5'e 2'ymiş. Olduğuna göre demiş A artı B nedir demiş. Şimdi arkadaşlar biz ağırlık merkezini apsisleri toplayıp 3'e bölüyorduk. Yani 8 eksi 1 daha 7. 7 artı A bölü 3 5 eşit. O zaman 5 kere 3 15. A buradan 8 elde edilir. Aynı şekilde ordinatları toplayıp da 3'e bölüyorduk. 7 ile 0'ı toplarsam 7, 7 artı B. Şuraya yazayım. 7 artı B bölü 3. Bu sefer de 2 eşit. 2 kere 3 6 ise o zaman B de buradan eksi 1 elde edilir. Benden ne istiyordu arkadaşlar? A artı B istiyordu. Yani 8 eksi 1'den 7 elde edilir. Cevabımız D şıkkıdır. Altıncı sorumuz. Eksi 8'e 1 ve B A'ya 5 noktasından geçen doğrunun eğim açısı 135 derece olduğuna göre demiş. Arkadaşlar eğim demek tanjant alfa demektir. Aynı zamanda y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 demektir. O zaman benim eğim açım 135 ise tanjant 135 eksi 1 olduğunu ben biliyorum. O halde y'leri şimdi farkını alalım. 5 eksi 1'den 4 olacak. X2 eksi x1 x'ler farkı a artı 8 olacak. Bu da eksi 1 eşit. O halde eksi 4 eşittir a artı 8 ise a buradan eksi 12 elde edilir. Yani cevabım B şıkkıdır.
7. sorumuzda bakalım ne diyor? A noktası verilmiş, eksi 8'e 2 noktasından geçen demiş. Eğimi eksi 2 bölü 3 olan doğrunun denklemi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar y eksi y1 eğim çarpı eksi 2 bölü 3 çarpı x eksi x1. İçler dışlar çarpımı yaparsam 3y eksi 6 eksi 2x eksi 16 mı oldu? O halde eksi 2x'i diğer tarafa atarsam 2x artı 3y eksi 16'yı da karşı tarafa atarsam artı 10 eşittir 0 elde edilir. Yani cevabım arkadaşlar C şıkkı olur. 8. sorumuza bakalım. AD eşittir 2AB verilmiş. AD uzunluğu 2 tane AB verilmiş. Yani şuraya ben K dersem o zaman burası ne oluyor? 2K oluyor. Olduğuna göre demiş B noktasını da bana vermiş arkadaşlar. B noktası nedir? 9'a 3 noktasıdır. AD doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi o zaman B noktası arkadaşlar ben şöyle bir dik çekersem şuraya. Ben buranın 3 olduğunu biliyorum. Ve şuranın uzunluğunun tamamının da 9 olduğunu ben biliyorum. Şimdi ben açılar üzerinden gidersem şu K'yı yalnız şuradan silelim bir. K'yı içe yazalım. Şurası K. Şimdi arkadaşlar şurasının 90 olduğunu ben biliyorum zaten. Şuraya alfa dersem o zaman burası beta olur. Şurası 90'dır ve şurası da alfadır ve burası da beta'dır. Bakın bu iki üçgen, yani şuraya h dersem ABH üçgeni ile ODA üçgenleri benzerdir. O zaman ben 1'e 2 oran olduğunu görebiliyorum. 90'ın karşısında 2K var çünkü büyük üçgende. Küçük üçgende de K var. O zaman alfanın karşısında burada 3 var. O zaman burada alfanın karşısında ne olacak? 6 olacak. 1'e 2 oran olacak çünkü. O zaman burada beta'nın karşısında o zaman ne olacak mecburen? 3 olacak. Tamam. O zaman burada da beta'nın karşısında 3 varsa o zaman burada da beta'nın karşısında 2 katı olan 6 olacak. O halde arkadaşlar benim denklemim burası. Nihayetinde AD doğrusunun ben denklemini istemiyor muydum? AD doğrusunun denklemini istiyorum. AD doğrusunda yani şu kısmın baktığımda o zaman x bölü x'i kesen nokta 6. Y bölü y'yi kesen nokta o da 6 eşittir 1 dersem o zaman x artı y eşittir 6. Buradan da x artı y eksi 6 eşittir 0 elde edilir. Yani cevabım C şıkkıdır.
9'a bakalım. Dik koordinat düzleminde D1 doğrusu ile D2 doğruları birbirine paralelmiş. O zaman paralelse arkadaşlar ben ne dedim? X'li terimlerin katsayılarını oranlarım. Y'li terimlerin katsayılarını oranlayarak birbirlerine eşitlerim. Paralelse bunu söylemiştik zaten. O zaman 3 ile 6'yı sadeleştirirsem 2. O zaman A buradan eksi 4 elde edilir. Yani cevabım A şıkkıdır. 10. soruya bakalım. A eksi 2 3 noktasının 5x eksi 12'ye artı 33 eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı. Arkadaşlar uzaklık formülümüz mutlak değer içerisinde 5 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 10. 3 ile eksi 2, 12'yi çarparsam eksi 36 artı 33 gelecek. Kök içerisinde de 5, 12, 13 üçgeni olduğundan dolayı şurası 169 yazalım direkt. O zaman burası eksi 3, eksi 13. Burası da 13 olacak. Yani cevabım 1 gelecek arkadaşlar. A şıkkıdır. 11'deyim. D1 ile D2 doğruları arasındaki uzaklık sorulduğuna göre bu D1 ile D2 doğrusu arası zaten arkadaşlar sabit olması için o zaman paralel olması lazım. O zaman bakalım gerçekten de paralel mi? Yukarıdaki denklemi yani D1 doğrusunu 2 ile genişletirsem ben. Burası ne oluyor? 6x eksi 8y. O zaman ne oluyor? 12 eşittir 0 mı oluyor? Tamam. X ve y'nin katsayıları aynı olduğuna göre o zaman formülümüz neydi? Mutlak değer içerisinde C2 eksi C1. Yani 12 eksi eksi 20'den artı 20 oldu. Bölü 3 pardon 6, 8, 10 üçgeni gelecek buraya da. O zaman 32 bölü 10'dan 2'ye bölersem 16 bölü 5 elde edilir. Yani cevabım E şıkkıdır. Testimizin son sorusu olan 12. sorudayız arkadaşlar. Bakıyorum şimdi. Yukarıdaki grafik A firmasının karının zamana bağlı grafiğini vermiştir diyor. Kaçıncı yılda karı 3000 TL olur diyor. Şimdi arkadaşlar burası 2'ye 0. Burası da 5'e 500'dür. Ben bu doğrunun eğimini bulmak istersem burası 500. 5'ten 2 çıkarsa burası da 3 müdür? O zaman bu doğrunun denklemini yazacak olursam ben y eksi y1 2'ye 0 noktasını kullandım. 0. Eğim çarpı eğimi 500 bölü 3 dedik. Çarpı ne olacak o zaman? X eksi x1.
X eksi 2 olacak. Şimdi ben kaçıncı yılda karı 3000 TL'dir diyorum. Yani y'sinin ben ne olmasını istiyorum? 3000 olmasını istiyorum. O zaman ben bu doğru denkleminde y'ye 3000 koyarsam 3000 eşittir 500 bölü 3 çarpı x eksi 2 dedim. Şimdi 2 0 gitsin. 2 0 gitsin. 30'u 5'e böleyim bir de. 6 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olur arkadaşlar burada? Şöyle biraz daha yazalım aşağıya. 18 eşittir x eksi 2 olur. Yani x buradan ne olur gençler? 20 elde edilir. Yani cevabım Denizli olur. Evet gençler, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle.